Arkadaşlar, şimdi size Robbery Bob'un hilesini göstereceğiz. İlk önce Google'e gireceğiz. Sonra Robbery Bob A P K yazıyorsunuz. Sonra Android Oyun Kulüp çıkıyor. Sonra Android Oyun Kulüp'e giriyorsunuz. Robbery Bob çıkıyor. Sonra onu yüklüyorsunuz böyle. Buraya basarak. Sonra bekliyoruz. beş saniye kaldı. Ve arkadaşlar sonra indirme bağlantısına bas deriz. Bastır, basarız.
Arkadaşlar çok pardon.
Sonra böyle bir şey çıkacak karşınıza. Böyle bir şey çıkınca böyle basıyorsunuz. Bir de böyle böyle yapıyor. Tamam basıp ve indiriliyor işte. İndirmesi. Hilesizi sizde varsa onu silin, yoksa olmaz. Sonra inmesini bekleyeceğiz. Başlattım yine. Ve devam ediyor. On üç. on dört oldu. Biraz geç olabilir.
Evet arkadaşlar.
Ama internet iyi olduğuna göre olmaz. on yedi. Şimdi olmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar hala yükleniyor. Şu an yirmi çok yavaş gidiyor ama sanırım. İnternet yavaş mı ya? İnternet güzel ama şey olmuyor.
Aa, hızlı oldu şimdi. Tolga Ciğerci'nin numarası olmuştu yirmi yedi. Bekliyoruz. Kaan İtan çok hızlı. Ohan otuz üç oldu. Mario Gomez. Biliyorsunuz, biliyorsunuzdur. Süper yetenekli bir oyuncu ama artık Wolfsburg'da şimdi kırk, kırk bir, kırk iki devam ediyor, kırk üç. Çok temiz bir hava alıyoruz şu an. Oyun indirmesini bekliyoruz. kırk yedi oldu. elli. Hamile oldum belli. Böyle oluyor. elli beş, elli altı, elli yedi, elli dokuz, altmış, altmış bir. Devam ediyor. altmış iki, altmış dört oldu. altmış beş, altmış altı, altmış yedi. Saymayalım ya. <coughs> Beşinci yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi oldu. yetmiş dokuz, seksen, seksen bir. Devam ediyor. seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan altı, doksan yedi, doksan dokuz, yüz. Şimdi yüklendi. Uygulamaya giriyoruz. Robbery Bob. Böyle ayarlarda güvenlik. Aşağı inip bilinmeyen kaynaklara basıyoruz. Ve sonra kura basıyoruz. Bekliyoruz.
Ve şimdi yükleniyor. Yüklendi. Aça basıyorsunuz. Aça basıyoruz. Oyuna devam yazıyor. Şimdi açılacak. Ve hilesi hepsi açık. Paranız da Açılmasını bekleyelim. Durun, paramıza bir bakalım. Geçelim geç. Bir oynayacak mıyız? Reklamları görüyorsunuz. Hile. Hile yapıyor. Ve beni abone etmeyi unutmayın. Görüşürüz.